Merhabalar. Daha önceden bu kanalda 6 yıllık matematik özel ders deneyimlerimle alakalı bir video çekmiştim. Bir de matematik bölümü okumak, matematik öğretmenliği bölümü okumak konusunda video çekmiştim. Bu videolara çok fazla yorum geldi. Beni Instagram'dan bulup yazanlar da oldu. Şimdi arkadaşlar, matematik öğretmenliği bölümü mezunu iş bulabilir mi? Bulabilir. Eğer kendine güveniyorsa özel ders ağını da kurabilir. Tabii ilk başta zor. Bakın ilk başta matematik özel dersinde, yani özel ders ağı kurarak bir sürü özel ders vererek para kazanmak zor. Kuruma ilk başta girmek de zor. Bu sadece bizim sorunumuz değil. Yani matematik öğretmenliği bölüm mezunlarının değil. Mühendislerin de, bankacıların da, işte beyaz yakalı pek çok sektörde işe girerken tecrübeniz yoksa Türkiye'de maalesef kötü bir algı var. Yani tecrübeniz yoksa işe almak istemiyorlar. Yani Türkiye'de genel eğilim bu yönde, genel algı bu yönde. Bunun çok fazla nedeni var. Yani bunun nedenlerini sorgulamaya kalkarsak zaten video başka yerlere gider. Ama asıl meselemiz matematik bölümü, matematik öğretmenliği, ilköğretim matematik öğretmenliği bölümlerinde eğer mezunsanız ve aileniz zaten büyük bir şehirde yaşıyorsa, yani mesela kira derdi olmadan İstanbul'da yaşamaya devam edebilecekseniz, Ankara'da, İzmir'de, Mersin'de, Adana'da yaşamaya devam edebilecekseniz iş bulma ihtimaliniz oldukça yüksek. Özel ders ağı kurma ihtimaliniz oldukça yüksek. Bunun dışında atanma mevzusu Milli Eğitim Bakanlığı. Şimdi bu konuda da insanlar hep böyle olumsuz telkinlerde bulunan kişiler var. İşte atanamazsın falan filan. Bakın ben bu konuya farklı bir açıdan size şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi devlet geçen işte 200 tane matematik öğretmeni alacaklar. Ondan önceki sene 300-400 falandı. Şimdi bir kere en az her sene 100 tane matematik öğretmeni almak zorunda. Niye? Emekli olanlar var, hayatını kaybedenler var. Şimdi bu ayrı bir mevzu. Bunun dışında her sene 100 tane matematik öğretmeni alacak ya Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı. Şimdi eğer siz alanınıza güveniyorsanız, yani matematik alanında çok başarılı olurum diyorsanız, bence o ilk yüze çok rahat girersiniz. Neden? Şimdi hemen temellendiriyorum bu dediğim şeyi. Bakın geçen senelerde ÖSYM'nin sitesinde bunlar resmi olarak sayısal veriler olarak var. KPSS ÖABT, yani Öğretmenlik Alan Bilgisi Testi sayısal veriler kısmındaki PDF dosyasını indirip bakabilirsiniz. Bak 16.000 tane matematik öğretmeni girmiş sınava. 16.000 matematik öğretmenine 55 tane matematik sorusu soruluyor. Alan bilgisi düzeyinde. Ve ortalama kaç biliyor musunuz? 8, 10, 9. Yani bu yıllara göre bu şekilde. Yani 55 soruda 10 tane yapabiliyorlar. Bu ne demek peki? Bu şu demek bakın. 55 soruda 2 soru, 3 soru, 4 soru yapan binlerce kişi var. Yani 16.000 kişiden Binlerce kişi 55 soruda 2, 3, 4 soru yaptığı için ortalama 10 oluyor zaten. Bu aslında Türkiye'deki matematik öğretmenliği bölümü mezunlarının bir sorunu değil bence. Şimdi alınanlar, üzülenler olabilir. Ama sen fen fakültesine 300 binle giriyorsan, 400 bin üniversite sınavına giriyorsan, fen fakültesine matematik bilmeden giriyorsan ve o fen fakültesi sana matematik öğretmeden aynı çıkmış soruları, yani vize finalde çıkmış soruları, aynı soruları bütünlemede sorarak seni geçiriyorsa, mezun ediyorsa sistemde böyle bir sıkıntı var demektir. Yani sen matematik bilmeden matematik bölümüne giriyorsun ve matematik bilmeden mezun oluyorsun. Bir de üstüne üstlük atanmak için o sınava giriyorsun. O sınavda yaptığın sonucu da görüyoruz. Bizim matematik, lise matematikte, ilköğretim matematikte de benzer şekilde alan bilgisi çok zayıf binlerce matematik öğretmeni var. Bakın zayıf, yani bunu hani kötü, yani kötüye kötü denir, zayıfa zayıf denir. Burada biz kendi öz eleştirimizi öğretmenler olarak yapmak zorundayız. Yani öğretmen kalitesi Türkiye'de çok düşük. Bakın bu sadece matematikle de alakalı değil. Tarih bilmeyen tarih öğretmeni var mı? Var. Çok rahat gözlemleyebilirsiniz bunu. Yani bir tarih öğretmenine, herhangi bir tarih öğretmenine bir Napolyon sorun, Avrupa tarihi, bir Amerikan tarihi sorun, bir Osmanlı bir şeyler sorun. Bilmiyor arkadaşlar. Bakın benim iddiam şu. YouTube'da, TikTok'ta tarih videolarını sürekli izleyen herhangi bir ortaokul öğrencisi, herhangi bir lise öğrencisi Türkiye'deki çoğu tarih öğretmeninden daha iyi tarih bilgisine sahip. Veya biyoloji veya fizik, bakın kimya. Bizim alan branşlarımızın hepsinde, felsefede, edebiyatta öğretmen kalitemiz zaten çok düşük. Matematik de bunlardan bir tanesi. Yani biz matematik öğretmeni olarak bu eleştiri yapmak zorundayız. Dolayısıyla ben şunu söyleyeceğim. Bu 16.000 tane lise matematik öğretmeni içinde eğer kendi alanına güveniyorsan, matematikte çok başarılı olurum diyorsan ilk 100'e girebilirsin, ilk 200'e girebilirsin, atanabilirsin. Ha, atanamazsan da matematiğe çok güveniyorsan ve özel derste başarılı olurum diyorsan özel ders ağını da kurabilirsin. Ama buraya ilk özel ders ağını kurmak zor. Yani o konu çok zor bir konu. Ama bir giriş yaptıktan sonra o gelişmeyi devam ettirebilirsin. <coughs> Yani ben matematik öğretmenlerinin iş bulma ihtimalinin diğer pek çok bölüme göre yüksek olduğunu düşünüyorum. İstihdam oranı açısından baktığımızda pek çok bölümden avantajlı. Ha, kazanç mevzusunda bakın ben böyle çok fazla kazanan matematik öğretmeni gördüm, duydum. Aynı zamanda sadece yayınlardan, yani soru bankalarından çok fazla kazananlar var. Hem yayın hem özel dersten çok yüksek paralar kazananlar var. Devlette çalışıp o devlette çalıştığı maaşın 2 katını özel dersten kazananlar var. Yani 3 tane öğretmen maaşını tek kişi kazanıyor gibi düşünün. Bunlar gerçek arkadaşlar. Yani başarılı bir matematik öğretmeni için kazanç kapısı Türkiye'de yüksektir. Zaten Türkiye matematik müfredat yoğun olan ama matematik öğretiminde zayıflık olan bir ülke. Yani İyi bir matematikçi için bence kazanç var, istihdam var. Eğer matematiğine güveniyorsa, bölümü seveceğini düşünüyorsa, bölümde başarılı olabileceğini düşünüyorsa matematik öğretmenliği tercih edebilir. İlköğretim matematik öğretmenliği tercih edebilir. Bakın şu kafada olmamak gerekiyor. İşte ben devlete gireceğim, atanacağım. Ya devlete atanabilirsin. Mezun olduktan 3 yıl sonra atanabilirsin, 4 yıl sonra atanabilirsin. Önemli olan alanında çok başarılı olmak. Önemli olan bir katma değer üretebilmek. Önemli olan iyi öğrenciler yetiştirebilmek. Önemli olan iyi sorular hazırlayabilmek. Yani bu şekilde düşünmek gerekiyor. Bu sadece memur kafası çok tehlikeli bir kafa. Bakın bu memur kafası yüzünden pek çok kişi potansiyelini gerçekleştiremedi. Kendi potansiyelini uygulayamadı. Yani ben memur olacağım, işte memur olmalıyım. Sadece memurluk düşünmek sağlıklı bir bakış açısı değil. Zaten iyi matematik öğretmeni istediği zaman atanır. Bakın bu dediğim de önemli yani. Mesela bir tane fizik öğretmeni vardı Ankara'da. 43-44 yaşındaydı. Alan bilgisi çok iyi. Dershanelerde, kolejlerde çalışmış yıllarca ama mesela canı atanmak istedi, tak atandı. Yani sınava girdi, ilk ona girdi, atandı. Bakın alanınız iyi olduğu sürece sırtınız yere gelmez. Önemli olan alan bilgisini, matematiği sevmek, yapabilmek, uygulamak, öğretmek. Yani senin amacın zaten iyi matematik öğretmek olmalı. Yani sürekli olarak işte atama sayıları, işte seneye kaç öğretmen atanır, bunları düşünmemeniz gerekiyor. Bakın bizim en büyük avantajımız bu zaten. Yani bir sınıf öğretmeninden, bir anaokul öğretmeninden, bir İngilizce öğretmeninden, işte bir coğrafya, tarih öğretmeni, edebiyat öğretmeninden, hepsinden çok çok daha avantajlıyız. Çünkü çok büyük bir açık var Türkiye'de. Matematik eğitimi hem ortaokuldan liseye geçti, LGS sınavında çok önemli, hem üniversiteye geçti çok önemli ama matematik eğitimimiz çok zayıf. Bu açığı da biz kapatacağız. Biz bu açığı kapatırken istihdamımızı, kendi kazancımızı kendimiz zaten oluşturuyoruz, kazanıyoruz. Yani bu şekilde düşünmek gerekiyor. Gene sorusu olanlar varsa kendi tecrübelerimden, deneyimlerimden faydalanacağım. Daha önceden izlemediyseniz eğer o sadece 6 yıllık matematik özel derslerim, ders deneyimlerimle alakalı videoyu ve işte matematik bölümü okumakla alakalı videoyu da izleyebilirsiniz.